Evet arkadaşlar, mola verdik. Bitirdik molayı. Mola bitti. Devam edelim. Şimdi o bölge, geri dönüp vazgeçtiğimiz bölge çok kapalı bir bölge. Ki bir nokta çok riskliydi. Şimdi domuz ha deyince belki bizi yakalayamaz. Ama burada kaçamayız. Çünkü yan tarafımız uçurum. Bu da tehlikeyi katlıyor. Şimdi Mehmet, nasıl geldiğimizi bulmamız lazım. Buradan sonrası hiç dikkat etmedik. Geri dönmeyiz diye. Şu yandan mı geldik, kayalıklardan mı geldik? Sanki kayalıklardan geldik gibi geliyor bana. Şimdi dönüş yolu da meşakkatli çünkü tırmanarak, inerek, çıkarak geldik. Sanki yolu baştan tırmanıyormuşuz gibi bir durum oluşacak.
Abi de düz yol gibi değil ki, gelirken gördüğünle giderken gördüğün şey çok farklı.
Aynen öyle.
Ancak ufak detaylardan yakalıyor.
Mehmet, biz buranın aşağısındaydık. Şurayı çektik abi, kapak diye.
Aşağıda mı?
Aha, aşağıdaydık. Gittiği kadar buradan gidelim bir. Arkadaşlar şurada kapak var bak. Çok net görünüyor buranın kapak olduğu. Yüksekte, zirvede tek bir tane muhtemelen kral mezarı. Bir kapak olma ihtimali olan yerde şurası. Şu kısım. Bunun da kapak olma ihtimali var. Horasan harcıyla kapatılmış gibi. Hatta oranın kapak olma ihtimali diğerlerinden daha yüksek. Şimdi yan tarafında şu kapak dediğimin yerin yanında bakın basamak gibi işaretler var.
Burası bir kral mezarı. Evet, kral mezarı bulduk. Bakın arkadaşlar, şu basamakları görüyor musunuz? Hem de kapının yanında. Yani dekoratif amaçlı. Aynı şu Yunan Roman sütunları gibi. Burada da aynı durum var. Yani şurada içeride defineciler uğraşmış. Bayağı içeri kazmışlar, kırmışlar. Bence yanlış yeri kırmışlar. Kırmaları gereken yer buraydı. Yanında dekoratif, hem de iki taraf simetrik. Kapı, yani kapak değil, kapı gibi daha doğrusu. Ve simetrik dekoratif basamakları var yanında. Çok güzel. Bunlar kral mezarı. Yüksekte olur, zirvede tek bir tane olur. Toplu olmaz bunlar. Yani kral değilse de asillerin üst rütbelerinden. Her tarafını oynamışlar ama asıl oynaması gereken yere, bakması gereken yere bakmamışlar. Her tarafta çalışmış adamlar. Yani sadece karşıdaki kayalıklara baksak orada bile yaşam izleri net görünüyor. Karşıda varsa burada da vardır zaten. İşaretler de insan yapımı olan işaretler çok net. Rotayı tamamlayabilseydik devamında potansiyel olan yerler vardı. Bugüne tamamlayamamış olabiliriz ama bir daha geleceğiz biz buraya. Muhtemelen o geçemediğimiz yerin üstünden devam edeceğiz. Ve üstünden giderken de oranın inişini görürüz diye tahmin ediyorum.
Buradan geç.
Evet.
Yine bakmıştım ya.
Yo, zaten ufak patikalar var abi.
Geç abi.
Bunlar keçi patikası zaten. Biraz önce de aynı beleşçiliği yapmıştım Mehmet. Ama bir dahaki gelişimde buraya aksiyon kamerayı almış olarak geleceğim. Çünkü dehşet riskli. Şu an aksiyon kameram yok diye bu kadar riske girdim. Yani ilk defa çekiyoruz. Mehmet burada dikenli abi.
Oo, fena batıyor. Dokunmamaya çalış. Hacı. Bence buradan yamaç boyu geçiş var. Biz biraz önce burayı bulamadık. Oraya gidiyor, orada bitiyor. Ama burada keçi pisliği yok. Gerçi öyle olsa keçi pisliği de olması lazım. Şu alttan gideceğiz. Sonra kapalı çalılardan kapanmış. Biraz önce sıçrayarak çıktığımız yerlere şimdi inmekte zorlanıyoruz. Çünkü Mehmet'in dediği gibi
İbrahim'e de söyledim.
geliş ve gidiş aynı yönde, aynı yerden geçsek bile çok farklı. Birbiriyle hiç alakası yok. Bir daha buraya mı çıkalım? Şuradan mı devam edelim?
Oradan mı gelmiştik?
Bilmiyorum. Çıkışı kaybedebiliriz ama buraya geri dönmek zorunda kalabiliriz. Kayanın üstünden yürümeyi düşündüm ama çok kaygan. Şurayı görmüştük biraz önce. Şimdi burada zirve ama burada rakım düşük. Orada gitgide yükseliyor. En baştan oradan çıkabilirdik ama bir şey görmezdik arkadaşlar. Yani biz görmek istediğimiz şey, yoksa tepeden düz yürür giderdik. Ama ağaçlardan başka bir şey görmezdik. Yani burayı böyle zor olduğunu bilsem bile yine gelip buradan geçerdim ben.
Zaten bizim olayımız o. İnsanların girmediği, giremediği, bilinmeyen yerleri keşfetmek. Evet, taş ocağımız göründü. Bayağı hızlı döndük ha Mehmet. Buralardan geçişler olmuş. Burada artık otlar ezilmiş çünkü. Kuru yapraklar var.
Buradan geçtim. Buraları inceledim ben.
Aha. Bizden başka da geçen olmuş bu yakında. Ama ileriye giden olmamış. Özellikle o domuz ininin olduğu kısma hiç kimse gitmemiş. İşte yörük görmediğimiz için keçilerin yaban keçisi olma ihtimali de yükseliyor tabi. Çekirgeler biz gelince susuyor. Sonra gidince arkamızdan tekrar ötmeye başlıyorlar. Çekirge değil de Ağustos böceği miydi bunlar? Bence inmeyelim. Geldiğimiz yerden gitmeyelim. Burada yol var çünkü. Bizim üstünden daha rahat geçiş varmış.
Ama yol çok
Abi uzasın. Bu kadar riske girilir mi? Kestirmeye git. Girdik, girelim diye kendimizi riske attık. Kaya yapısına bakıyorum da. Hacı. Bak bura toplu mezar olabilir. Ha, biraz önce çektim ben zaten burayı, hatırladım. Bak şu açılıp kalmış dedim ya kendiliğinden. Bakın arkadaşlar. Her mezarda, ben biraz önce çekmiştim burayı. Her mezarda bir köşe kısmı olur.
Şunun gibi. Aynısından diğer tarafta da var bunda. Ve şurada üst tarafından kapak açılmış. Gördünüz mü? Kapak dümdüz açılmış. Tabut gibi. Bu altını eşelense bir şeyler çıkar. Hiçbir şey çıkmazsa iskelet çıkar. Ama iskelet varsa, zaman soygunu da yememişse, ki Horasan harcı patlamış, zaman soygunu yeme ihtimali çok yüksek. İskeleti duruyordur ama içinde. Bakın arkadaşlar, burada bir oradaki mezarın dibeği de burada bakın. Şu büyük dibek bir tane, yanında bir tane daha var. Ve küçüğü, en küçüğü 3 dibek. Her zaman söylüyorum. 3 dibek mezarın işaretidir. Küçülerek giden 3 dibek. Ve bunun insan yapımı olduğundan emin olmanız lazım. Şu karşıyı gösteriyor, gösterdiğim yeri. Net olarak burası mezar. Ya burada şüpheli çok kaya var da hepsinde işaret yok. İşaret olanları gösteriyorum zaten. Mesela bakın şurası düzgün kesilmiş. Tabutun baş kısmı gibi. Ama işaret yok, devamı yok. Burayı açıp patlatmışlar muhtemelen. Yarısı kalmış, yarısı gitmiş. Kayaların hepsi güzel. Şekilli. İnsan eli değdiği belli oluyor. Ama işaretler ya kaybolmuş ya kaybetmişler, kırmışlar. Bu bütün kayalar gerçekten potansiyel taşıyor Mehmet. Şöyle çıkacağız abi. Sen oradan inmek, inişi kaçırmayız.
Yine de inişi kaçıracağız gibi görünüyor.
Çünkü iniş o tarafta. Daha uca. Biz şöyle daha paralel gidiyoruz. Şöyle aşağı doğru inecek. Zemini alarak gidiyorum. Şimdi dediğim gibi her videomda biz her şeyi görmüyoruz. Fark edemiyoruz. Yorgunluk oluyor. Farklı yere odaklanmış oluyoruz. Siz videolarda gördüğünüz bir şey olursa yorumlara yazın. Gerekirse tekrar gelir bakarız. Kapak videosundaki gibi. Siz söylediniz, biz geldik baktık. Evet.
Bir mola verelim arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar. Molamız bitti. Şuradan çıkmadan önce şurada bir delik var. Delik insan yapımı. Tabi dediğim gibi bunlar hep deforme olmuş. Batı yamacında açıkta ağaçlar da fazla yok. O yüzden deformasyon çok fazla. Bir şeyler vardıysa bile artık yok. Mehmet, o taraftan mı bu taraftan mı? Şuradan yukarıdan gitsek
Hayır, cidden şeye uzaklaşıyoruz.
uzaklaşmıyoruz ha. Ben şeyi görüyorum. Nereden? Daha yeni gördüm.
Burada değil mi? Abi.
Ama oraya direkt yanlamasına inmiyorsun ki. Tepeden aşağı indik. Bak şuradan zaten çıkış var. Biz oradan tırmanmak zorunda kalacağız.
Tamam, orayı biliyorum da ben buradan.
<laughs> İyi, tamam. Evet, biraz önce bahsettiğim otların içine gömüldüm. Yaprakları. Mehmet alttan gidiyor, ben üstten gidiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şura bütün blok olarak ayrılmış. Muhtemelen bunun arkasında Horasan harcı vardı. O yüzden böyle bölündü. Bakalım. Aşağıdan içerisi pek görünmüyor ama yani içerisi vardır. Çünkü bu tam olarak bir doğal yarık değil. Arkası boş olduğu için yarılmış. Şurada dediğim gibi bakın mezar kirişleri var. Şurada düzlüğü var. Burada bir mezar. Evet, yani şu levye ile kaya atılır. Kapak kalkar bence. Tabii biz onu yapmayacağız şu an. Ama güzel. Yani tatmin etti burası beni aslında. Ne kadar da yolumuzu yarıda kesmiş olsak bile.
Mehmet'le farklı güzergahlardan gidiyoruz. O aşağıdan bana paralel gidiyor. Ben yukarıdan gidiyorum çünkü kayaları görüyorum. Burada da aynı şekilde bir yapısal durum var. Yani bu maden ocağı bunları kırmaya geldiğinde buraya kadar bunların hepsini tek tek görecektir. Bakın altta kesme taş var. Blok olarak kesilmiş bakın. Yani ben potansiyel gördüğüm zaman kafadan sallamıyorum. Gördünüz mü kayanın yapısını? Bu elle yapılmış. Buranın kirişi değil muhtemelen üstte. Aşağı düşmüş olabilir. Her şey mezar demek de değil. Kayadan şey de gördüm ben. Hayvan yalak derler. Su içmesi için. Oyarak yapmışlar. Tahtadan değil de kayadan yapmış adam. Ama sonuçta ben aradığım şey mezar veya bir define değil. Ben insan izi arıyorum. Şimdi bu kadar olur mu demeyin. Her gördüğün yerde mezar olur mu demeyin. Oluyor arkadaşlar. Bunun en güzel örneği Mersin'de yine Toros Dağları üzerinde Silifke'de. Silifke'de aynı burası gibi ama orada uzun zamandır açılma çalışmalar devam ediyor. Arkeologların çalışması devam ediyor. İşte amfi, kale, stadyum, mezarlar, birçok mezar var açılmış duruyor orada. Yani zaten oralar bilinen yerler olduğu için gitmiyorum. Şimdi oradaki yapıya baktığınız zaman bu kadar mı olur dersiniz. Evet, o kadar oluyor. Çünkü burası Roma'nın yeri, yaşam yeri yani bu bölge. Net olarak. Roma'da büyük bir yönetim, büyük bir imparatorluktu ve uzun yıllar ayakta kaldığı için ve modern mimariye önem gösteriyordu. Şehir planlamasına önem gösteriyordu. Yani belediyecilik anlayışı çok güzeldi Roma'da. O yüzden her yerde eserini bırakmıştır. Evet. Şimdi Muhtemelen şurada açılmış bir mezar var. Şurası. Şöyle. Şu şekilde. Bakın. Şekiller düzgünlüklerini falan görüyorsunuz. Ama çok fazla deforme olmuş. Bazı şekilleri kalmış ama bütünü göstermiyor bize. Yine de kalıntıları var. Yaşam alanına dair olabilir daha çok. Mezara olabilir belki de. Mehmet, şu olabilir mi çıktığımız? Çık. Ters yer dediğimiz. Orada mı?
O duvar yerde kaldı. Şey istikametine.
Oradan iniş mi bulamıyoruz?